Bolumuzun kayıt dışı istihdam noktasında
Kayıt dışı istihdam Türkiye'nin önemli sorunlarından biri. Hem işçiye hem de işverene büyük zarar veren kayıt dışı istihdam devletin ekonomisini de olumsuz yönde etkiliyor.
sürekli değişen rakamlar söz konusu.
Bolu SGK İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan kayıt dışı istihdamla topyekün mücadele ettiklerini vurguladı. Bolu Sosyal Güvenlik Kurumu olarak işleyişleri ve çalışmalarıyla ilgili bilgiler verdi.
Kurumumuzun kayıt dışı istihdam ile mücadelesi sadece denetim anlayışına dayanmamakta olup rehberliğin ön planda tutulduğu kayıtlı istihdamın önemi ve kayıt dışı istihdamın çalışana ve ülkeye getirdiği yükler konusunda toplumda farkındalığı arttırmak amacıyla çalışmalar yürütülmektedir.
SGK İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan, Sosyal Güvenlik Kurumu olarak çözüm odaklı bir yaklaşımla sorunların üstesinden geldiklerini kaydetti, kayıt dışı istihdamla ilgili önemli bilgiler aktardı.
Kayıt dışı istihdam, çalışanların Sosyal Güvenlik Kurumu'na hiç bildirilmemesi ya da çalışma gün ve ücretlerinin eksik bildirilmesidir. Yani sigortasız işçi çalıştırma durumunda olduğu gibi çalışma süresinin veya ödenen ücretlerin eksik bildirilmesi de kayıt dışı istihdam olarak nitelendirilmektedir. Çalışanların sigortalı olarak çalıştırılmaları anayasal bir hak olmakla birlikte aynı zamanda hem çalışanlar hem işverenler açısından bir zorunluluktur. Kayıt dışı istihdamın toplumun sosyal ve ekonomik değerleri üzerinde olumsuz bir etkisi bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Kayıt dışı istihdam hem çalışanlar ve işverenler hem de devlet açısından birçok olumsuz etkiye yol açmaktadır. Bu öneme atfen kayıt dışı ile mücadelemiz aynı kararlılıkla devam etmektedir.
Taştan, kayıt dışı istihdamla her daim mücadele edileceğini de vurguladı.
Kurumumuzun kayıt dışı istihdam ile mücadelesi sadece denetim anlayışına dayanmamakta olup rehberliğin ön planda tutulduğu kayıtlı istihdamın önemi ve kayıt dışı istihdamın çalışana ve ülkeye getirdiği yükler konusunda toplumda farkındalığı arttırmak amacıyla çalışmalar yürütülmektedir. Özellikle farkındalığın arttırılması açısından geçtiğimiz hafta Bolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği, Ziraat Odası Başkanlığı, Serbest Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Odası başta olmak üzere meslek odaları ziyaret edilmiş. Ziyaretlerde başta kurumumuzun sosyal güvenlik uygulamaları olmak üzere kayıt dışı istihdam ile sigorta prim ve teşvikleri konusunda çalışmalar Hakkında bilgi verilmiş, yapılabilecek işbirlikleri hakkında bilgi alışverişinde bulunulmuştur.
Mehmet Hanefi Taştan kayıt dışı istihdamın işveren yönünden zararlarına da değindi.
İşverenler açısından kayıt dışı istihdama tevessül eden işverenlerin yapılan denetimler ve tespitler sonucu yüksek tutarlarda idari para cezası ile karşılaşacaklardır. Teşvik ve indirimlerden faydalanma haklarını da yitirmiş olacaklardır. İşverenler açısından özellikle rekabetin günümüz küresel ekonomilerde belirleyici olduğu düşünüldüğünde haksız rekabetin ortadan kaldırılması açısından büyük önem taşımaktadır. Bu durum zaman içerisinde haksız rekabetin artmasına neden olduğunda mevzuata uyan işverenler de zaman içinde mevzuata uymayan eğilimi göstereceklerdir. Bunun sonucu çalışma barışı bozulacak, işçiler mağdur olacaktır.